Hayırlı sabahlar. Bugün Büyük Cevşen'i konuşacağız. Dua ayındayız. Ramazan-ı Şerif'in son günlerini artık idrak ediyoruz. Kadir Gecesi'ni arıyoruz. Bir hadis-i şerifte Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son ikinci yarısında arayın. Bilhassa son 10 gününde arayın. Bilhassa tek gecelerde arayın ifadeleri geçiyor. Özellikle de 25. ve 27. gecelere daha çok dikkat çekiliyor. Ama bu gecelerden birinde gizlenmiş. Yani gizlenmesinin hikmeti bütün bu geceleri o arayışla değerlendirmemizi sağlamak. Cenab-ı Hak muvaffak etsin diyelim hepimizi bu gecelerin, günlerin feyizinden istifade noktasında. Şimdi Büyük Cevşen dediğimiz bir dua hazinesidir ve orijinal ismi Hizbül Envaril Hakaik'ın Nuriye. Şimdi Yeni Asya Neşriyat bunu yeni ve çok farklı orijinal bir tanzimle tekrar neşretti. Bunu konuşalım. Şimdi bu tanzimde zaten muhteva aynı. İçinde neler var? Bilmeyenler açısından kısaca özetleyelim. Evvela Yasin Suresi, Fetih Suresi, Rahman Suresi, Haşr Suresi'nden ayetler, Mülk Suresi, Nebe Suresi, Amme diye başlayan ve hatim duası var ilk bölümde. İkinci kısımda Cevşenül Kebir var. Cevşenül Kebir nedir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselamın vahiy ile getirdiği ve zırhı çıkar bunu oku dediği gayet yüksek ve çok kıymettar bir münacat-ı peygamberidir ki Zeynel Abidin radıyallahu anh'tan tevatürle rivayet edilmiştir. Bu ifadeler üstada ait. Cevşen Cenab-ı Hakk'ı binbir esmasıyla tarif eden ve ona münacat manasında bir dua. Peşinden Evrad-ı Kutsiye başlıklı bölüm geliyor. Burada da Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin kutsi bir evradıdır ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan alem-i manada ders almış Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin. Peşinden Delail-i Nur geliyor. Burada salavat-ı şerifeler var. Ve yine aynı bölümde Sekine var. Sekine duası var. Peşinden namaz tesbihatlarında okuduğumuz münacatlar var. İsmi Azamlı münacatlar. Ve peşinden Münacatül Kur'an bölümü var. Burada Kur'an ayetlerinden. Bununla ilgili Üstad şu açıklamayı yapıyor. Çok parlak ve çok kıymettar ve sevabı çok yüksek ve Kur'an'ın harika belagatindeki icazın lemalarını, mucizeliğin lemalarını taşıyan emsalsiz bir münacattır. Bu Ramazan-ı Şerif'in bize bir hediyesidir. Ramazan-ı Şerif'te tanzim edilmiş.
Kur'an okurken şehit edilen Osman-ı Zinnureyn'in radıyallahu anh pek şirin ve harika ve cevherlerin zengin bir hazinesi ve ümmete bir yadigarı ve eseridir ki İmam Ali radıyallahu anh onun kıymetini ve mucizelerin ışıklarını gösterdiğini tam tasdik ve takdir ederek ona bir ravi olmuş. Hazreti Ali'nin rivayetiyle intikal etmiş ve fevkaladeliğini ilan etmiş Hazreti Ali radıyallahu anh. Ve bunun haşiyesinde, dipnotunda Üstad diyor ki 20 senedir her Ramazan'ın Risale-i Nur'a bir hediyesi bulunduğu gibi 30 seneden beri benim yanımda ve ara sıra okuduğum bu münacat-ı Kur'aniye bu Ramazan'ın hediyesidir diye kalbime ihtar edildi. Nurların mehazı ve üstadı olan Matbu Hizbül Muazzam-ı Kur'ani'nin ahirine iltihak edilecek bu münacat aynen Cevşen ve Celcelutiye gibi gayet kutsidir. Celcelutiye dediği dua da yine Hazreti Ali'nin kitabın sonunda onu yerinde okuyacağız, bilgisini vereceğiz. Peşinden Tahmidiye bölümü var. Burada da Üstad şu açıklamayı yapıyor. Çoktan beri benim hususi bir virdim ve hiç kaleme alınmayan ve mesleğimizin dört esasından en büyük esası olan şükrün en geniş ve en yüksek mertebesini ihata eden ve bende çok defa maddi ve manevi hastalıkların bir nevi şifası olan ve İsm-i Azam ile 9 ayat-ı uzmayı içine alan ve 19 defa şükür ve hamdi azami bir tarzda ifadeyle, tahmidatın adetleriyle, o hamdlerin adetleriyle, eşyanın, bütün varlıkların lisan haliyle ettikleri hamd ve senayı niyet ederek o hadsiz hamdlerin yekûnunu, bütün varlık aleminden dergâh-ı ilahiye yükselen hamdlerin toplamını içine alan <clears throat> azametli ve geniş bir tahmidname ve teşekkürname ve sekinedeki Esma-i Sitte'nin muazzam ve yeni bir dersidir. Burada da bir hamd hazinesiyle muhatap oluyoruz. Peşinden Hulasatul Hulasa diye bir bölüm var. Üstad bununla ilgili de şu açıklamayı yapıyor. Geçen Ramazan'ın kutsi bir hediyesi ve Ayet-i Kübra'nın, Ayet-i Kübra kainattan Halık'ını yaratıcıyı soran bir seyyahın müşahedeleri diye Cenab-ı Hakk'ı arayan ve bütün varlık alemine sorarak imanını tekamül ettiren bir kainat yolcusunun hikayesini anlatan Ayet-i Kübra'nın birinci makamının ayrı ve nurani diğer bir tarzı ve kainat kitabının tevhid diliyle kısaca okuması ve kıraatı ve geniş bir hayalin muhtasar, kısa bir tevhidnamesi ve namaz tesbihatındaki tehlilin kainat halka-i zikrinde ve lisan-ı hal ve lisan-ı kal ile erkan alemin çektikleri o kelime-i tevhidin, bütün varlık aleminin okuduğu tevhid kelimesinin feyizli bir tezahürü ve gelen ayetin iman noktasında bir parlak tefsiri olan Ayet-i Kübra'nın hulasatul hulasasıdır. Yani kısa bir özetidir. Arapça. Sonra tazarru ve niyaz diye Üstadın yazdığı dua metinleri var. Ve sonda da Celcelutiye kasidesi var İmam Ali Kerramallahu Veçe'nin. Bununla ilgili açıklamasında da Üstad diyor ki, malum olsun ki İmam Ali'nin radıyallahu anh en mühim ve müdakkik Üveysi bir şakirdi. Üveysi ne demek? Veysel Karani Hazretleri Peygamber Efendimiz'i görmeden, görmek için gelmiş ama görememiş, ama görmeden iman etmiş. Onun gibi Üveysi bir şakirdi. Yaşadıkları çağların farklı olması itibarıyla İmam Gazali de İmam Ali'nin Üveysi bir talebesi ve İslamiyet'in en meşhur ve parlak bir hücceti olan Hüccetül İslam diye tarihte nam salan İmam Gazali Hüccetül İslam radıyallahu anh diyor ki, onlar vahiy ile peygambere nazil olduğu vakit İmam Ali'ye emretti, yaz. Peygamberimizin emri, o da yazdı, sonra nazmetti. İmam Gazali diyor ki, şüphesiz bu dua-i şerif ve münacat-ı azime ve kasem-i camia, toplu bir yemin ve ism-i azam ve muazzam esrar dünya ve ahiret hazinelerinden bir hazinedir. İmam Gazali, İmam Nureddin'den ders alarak bu Celcelutiye'nin hem Süryani kelimelerini hem kıymetini ve hasiyetini şerh etmiş, açıklamış. Üstadın da bu Celcelutiye için yaptığı şerhler var, izahlar var. Velhasıl bu Büyük Cevşen olarak ifade edilen Hizbül Hakaik'ın Nuriye, Envarül Hakaik'ın Nuriye, hakikaten baştan sona Kur'an ayetlerinden ve dualardan, Esma-i Hüsna'dan, Peygamber Efendimiz'den Mervi, sahabeden, Hazreti Osman'dan, Hazreti Ali'den rivayet edilen bütün bu duaların, salavatların, hamdlerin bir araya getirildiği çok eşsiz bir dua hazinesidir. Bunu özellikle bugünlerde, bu gecelerde çokça okuyalım ve elinde bulunmayanlar bu bahsetmiş olduğum yeni çıkan, yeni tanzimiyle çıkan Büyük Cevşen'i edinsinler, okusunlar. Bir farklı özelliği de fihristi olması ve Türkçe karşılıklarının da, meallerinin de, manalarının da yer almış olması. Yani Arapça metinler var, karşısında da Türkçe karşılıkları var. Yani bu dua hazinesinden ne kadar istifade edebilirsek bu mübarek günlerde özellikle o kadar kârdır. Son bir şeyle bağlayalım. Bu Cevşen-i Kebir'in maalesef bazı cezaevlerine hala sokulmadığı noktasında bilgiler alıyoruz. Yakınlarda gelen bir mesaj yine oldu. Bir yeni tutuklanan bir arkadaşımıza talebi üzerine eşi Büyük Cevşen götürmek istemiş ama cezaevi idaresi diğer talep ettiği işte ders kitapları vesaire onları aldığı kabul ettiği halde Cevşen'i alamayız diye cevap verip geri göndermiş. Bu bir dua kitabıdır. Bu bir dua hazinesidir. Bununla ilgili farklı itirazları olan filan var ama bahsetmiş olduğum muhteva ve kaynaklar bu itirazların tamamını çürütüyor. Bu belki başlı başına üzerinde durulması gereken bir konu. İnşallah onu da ileriki tarihlerde, ileriki zamanlarda işlemeye çalışalım. Bir dua kitabından dahi rahatsız olmak ve bir dua kitabına yasak koymak, işte bu dönemin ayıplarından, utançlarından bir başkasıdır. Bir mübarek günde bunları konuşmak zorunda kalmak da son derece üzücü. Temenni edelim, dua edelim ki duaya da sansür koyan, duaya da yasak koyan bu anlayıştan bir an evvel memleketimiz kurtulsun. Yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.